Yeah. Why they like me so? Bitch, you talk too much. I move in the snow.
Kim I G L onu takip edelim.
I G L'i takip edeceğiz abi. I G L
O nereye gidiyorsa her adımını takip edeceğiz.
Hadi.
Yani çukurdan atlasa ölsek oraya gideceğiz yani.
Öl ölüm de şey gibi oldu bu. Rıza Baba'nın <laughs> yaşamak da ölmek de bir ekip işidir.
<laughs> Yaşamak. <laughs>
Bizde yaşamak da ölmek de ekip işidir.
Beni takip etmiyorsunuz değil mi?
In-game leader kim?
Ben ben nereye atlayayım söyleyin. Ben de herhalde.
Evet sende.
Solarda solarda abi, yukarıda solar yazıyor koskoca.
Ben de ben de.
Ha, Solar is jump leader.
Hadi kardeşim. Hadi kardeşim.
Hadi. Hadi seri abicim.
Atla şuraya gidelim be.
Hadi seri.
Position. Let's rally on that R V point. Move.
Animasyonların falan iyileşmesi lazım.
Beyler buraya atlıyorum he.
Atlama animasyonu çok kötü.
Ee, şeylerin...
Abi bir kere ne oluyor lan?
Ananı...
Ödüm koptu. Gelen giden
Öleceğiz zaten.
Vallahi benim de.
uçan kaçan var mı? Ben göremedim.
Ben de göremedim.
Galiba yalnızız.
Ben de göremedim.
Arabamız var şurada, unutmayın.
Located open vehicle.
Bir tane bile kutu bulamadım.
Yalnız harita güzel bu arada.
Sıfır diye.
Aa, biri geliyor, biri geliyor.
Abi engineer, engineer,
Get to that R V point. Move.
Biri geliyor.
engineer.
iki, üç, buraya bir takım geliyor.
Geldim.
Engineer, alo.
Geldim.
Kral bak.
Neredesin?
Havada üç kişi var. Havaya bakın, havaya bakın. Geldiğimiz yönden havaya bakın. üç kişi var. Ona göre vaziyet alın.
Ne kadar sürüyor? Oo.
Gördünüz mü adamları?
Oo. Al al sen de al.
Alo, sesimi duyan var mı?
Gördüm, duydum,
Kanka
Var var.
duydum, duydum, duydum.
kusura bakma ya.
Nerede abi?
Şuraya atladılar.
Make your way to that point.
Şuraya bir yere atladılar.
Roketim var bu arada.
Bu ne lan? Drone var havada.
Kanka dur şey indir. Sniper indir.
Oyun. Yo yo, oyunun drone'u. Haritanın.
Abi arkamızda adamlar var, bilginiz olsun.
Bende adam var. Ha, ödüm koptu.
Geldim.
Kim var altımda?
Benim. Seni korumaya geldim.
Oo.
Oo, ben dalıyorum o zaman.
Nere?
Ee, ben bir tane sniper buldum.
İleride ne oluyor abi?
Ben ikinci sniper'ı buldum arkadaşlar.
Şuraya doğru gidelim mi? Adamlara kafa atalım.
Rally on that location.
Arkandayım.
Ama lider ne? Ben lider değilim ki.
In-game leader.
Bizim I G L, I G L'in onaylaması lazım.
Ee. Ay Jelin oynama. Hadi babacığım.
Darbe yapayım mı? Darbe yapayım mı? Hadi beyler. dört numara üzerine toplanıyoruz.
<laughs>
<laughs> Allah rızası için biri üzerime silah atabilir mi? Teşekkürler. Buldum.
Burada bir ses var.
Kanka o ses kutu sesi.
Nasıl bir ses?
Baba şurada bir kasa var.
Bu ne oğlum?
Engineer aç bakayım.
P D V aldım.
Sniper gayet güzel.
Oh shit.
Oo, bu ne? D M R. Verme. Sniper mı D M R mı?
D M R tabii ki de. Uuu, fena silah buldum bu arada. İnanılmaz. Walker Senex'e dalalım mı dalmayalım mı? Oylama başlatıyorum. Dalalım diyenler iki desin.
beş.
Bir.
Dalmayalım diyenler on dokuz desin.
Beş.
Oğlum ne? Tekrar söyle Vol ne?
Şurası şurası. Orada adamlar var.
That area doesn't look good.
Bence alırız.
Arkandayım. Arkandayım.
Abi korkanın çocuğu olmaz.
O kadar diyorum. Yani arkandayım abi, devam.
Ben turuncuyu alıp geliyorum. L M G mi bu? Assault Rifle ver abi.
Ağır patlayıcıyım. Bilginiz olsun.
O zaman dalıyoruz. Bak I G L'i takip etmeyenler var aramızda.
Ağır patlayıcı. Beyler drone kaldırdım.
Değil.
Bir dakika dur dur dur.
Yani e, bilmiyorum.
Sizin için drone kaldırdım. Bekleyin.
Hayda.
Tamam kanka, sen drone kaldır, biz de senin yanında bekleyelim.
Adamlar bizi bekliyor olabilir. Be careful.
Basalım abi, soldan basalım, ortada durmak böyle olmuyor. Şu şerif arabasının arkası açılıyordur beyler.
İçeriye dikkat. Dalıyor muyuz direkt?
Drone var, drone var.
Nasıl bir drone?
O benim drone'um lan.
Ya tamam pardon. Hah.
Nerede bu millet?
Adam benim drone'umu aldı.
Lootlanmış mı buralar sizce?
Yok.
Böyle.
Göreceğiz.
Adam var.
Nerede lan?
Koş koş koş.
Önümde önümde önümde.
Ben vurdum onu, ben vurdum onu.
Oo, oo, oo. Benim dibimde de adam var, dibimde.
Bendesin, rahat ol. Bendesin, rahat ol.
Aşağı atladım ben. Yukarıda, yukarıda balkonda.
Oraya doğru gitme, oraya doğru gitme.
Oğlum bir tane de adam varmış burada. Sağda sağda sağda.
Kanka
Şuradalar, şuradalar.
Feels dangerous here.
benim silah ya.
Use caution.
Aşağıda da var.
Çık buradan abi, böyle olmuyor, çık.
Çık. Çıkın dışarı.
Vurdum yukarıdakini.
Görüyor musun? Mermi bitmiyor.
Vurdum yukarıdakini.
Düştü mü önümdeki?
Evet, evet. Onu vurdum, onu vurdum.
Sağında
Başkası geldi.
Arkamdan geldi ya. Bazı silahlar insanüstü sekiyor.
Ben şu an...
solarla. Yiğit'le geliyoruz. Yiğit atla abi. Atla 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 atla.
Sen öldün mü? Bu...
Durma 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 durma.
Ben öldüm, ben öldüm. Sen yat bir, volkanlar gidiyor. Diğer adamlar da gelecek.
Oğlum.
Halen aynı yerdeler.
Onlar öldü.
Adam mı bu?
Abi adam ödümü koparttı ya.
Abi.
Ulan beklemiyordum.
Volkan onu aldı.
Dayan dayan dayan. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Volkan ön... önünde.
Abi nasıl? Ya adamın kafasına eğim aldım ya.
<laughs> Elendik mi?
Yok yok,
Yo, bir şansımız
Hayır hayır hayır.
ortada atlıyoruz.
daha var. Abi oraya dalıyoruz.
Kanka bayağı problem ya. Bir tane sesler alıyorum şuradan.
Şuraya, şurada öldük değil mi biz?
Sağ ol.
Biz nerede öldük bilmiyorum.
Geldim, buradayım. İşaretledim işaretledim, oraya dalıyoruz. İntikam. İntikam peşinde.
Bizim adamlar gelsin. İlk önce ellerine bir silah veririm bunların. <laughs> Ondan sonra gideriz.
Ellerine bir silah. Elimize ver, elimize silah alırız kardeşim.
Elimize...
Doğru.
Elinize e, o yok bu yok.
Doğru evet doğru.
Abi ben intikamımı almazsam bu gece uyuyamam.
Kanka. Acaba ben bir tavuk restoranına gidip tavuk yiyip geleceğim. Müsaadenizle.
Oğlum biri iniyor, biri iniyor, biri iniyor.
Hostile machine gun.
Şurada biri var. Onu vurduk, onu vurduk.
Nasıl soruyorlar ya?
Volkan üstünde, sağında, üstünde, sağında, üstünde.
Nasıl soruyorlar? Önde Şerif'in arabası var.
Gördüm onu.
Aç
Abi burada biri var.
Gördüm.
arkayı aç.
Bizim adama destek. Volkan'a destek.
Gördüm onu.
Al istiyorsan bunu.
Ben de gördüm. Yatıyor yukarıda.
Bizim Volkan nerede abi?
Yatıyor yukarıda, çatıda yatıyor.
Tamam okey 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 okey.
Mermim gitti. Bir tane vurdum, iki tane vurdum.
Dur bekle.
Şurada,
Mount over to that
Bir dakika, bir dakika.
çatıda.
Yakala.
location.
Yakala.
Çatıda göreceksin onu.
Yakala chat. Yakala chat. Yakala chat.
Kanka çatıda görünmüyor adam. Çatıda kimse görünmüyor şu an.
Nasıl atladı mı o?
Burada çatıda çatıda çatıda. Çatıda.
Benim tarafımda görünmüyor.
Abi Allah aşkına şunu vuralım. Ağlayacağım yoksa.
Araba geliyor, araba geliyor. Abi
Soldan yedim, soldan yedim.
Oha oha.
araba, araba.
Abi beni tutabilen var mı?
Neredesin?
Hayır sevap. Aşağıdayım.
Ama oraya gelemem ki. Adam indi oraya.
Arkada roket attı biri kafama.
Evet o roketi gördüm kanka. Çok güzel bir roketti.
Ro
Kanka burada oynanamaz. Ne yapacağız? Şurada bir adam var.
Benim önümde adam var. Onları onu vuracağım.
Bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor. Bakacağım şimdi ona.
Bir tanesi.
Bana doğru geldi. Benim önümde adam var. Benim önümde adam var baba direkt.
Demek istiyorum. Gel gel gel. Serkan.
İşaretlediğinin peşindeyim de.
Markla markla markla.
Benim tam önümde. Ta, do, çok doğru yere attınız. Çok iyi.
Nasıl attım ama?
Efsane. Beni tutarsan çok daha iyi olur.
Sen dur. Sen dur.
Geliyorum geliyorum. Sendeyim sendeyim sendeyim.
Serkan.
Şimdi
İçerideyim.
You're gonna be all right.
Ulan.
Come on!
Allahu Ekber.
Abi kim ping yapıyor adamın?
Kim geliyor?
Kanka bilmiyorum. Bizden kimse yok galiba şu an. Artı olarak.
Yiğit neredeler Yiğit? Birileriyle çatışıyorsun. Info ver.
Aga biriyle çatışmıyor.
Yiğit şu an hiç <laughs> umurumda değil. <laughs> Yiğit akıyor.
Burası temizlendi değil mi?
Burası temiz kanka, adam öldü.
O zaman intikam peşinde.
İnanılmazdı ya. Çok keyif aldım Volkan. Bina üstüne yıkıldı ya adamın.
Benim. Evet. Bina çok güzel yıkıldı kanka adamın üstünde.
Bir şey diyeceğim. Araba.
Araba bizden.
Ha bizim adam.
Ne oldu? Az önce anılarım mı geldi aklına?
Evet.
Kafama atladı.
Aynen gördüm orayı.
Buradaki drop'u alın abi. Drop alın drop'u.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İşaret var burada. Adam mı var?
Evet.
Şey, drop almışlar, drop almışlar.
Ağzınıza sıçtım şimdi sizin.
İçerideler mi? Ses alabilen var mı?
Kanka hiçbir fikrim yok. Ses almadım.
Acaba ben sniper'ıma geçtim.
Bu ne lan? Oo.
Pompalıyı ver bana.
Kim çaldı pompalımı?
Aldım. Ne?
Bir tane pompalı aldım yerden değil mi?
Pompalı mı? Pompalı mı?
<laughs>
Abi benim sniper var.
De senin oradan değil.
Bizim şu binada mı ölmüştük biz?
Let's rally on that R V point.
Yok.
Move!
Yok abi, bulamayacağız onları. <laughs>
Biz nereye gideceğiz? Oo, alan küçülüyor bayağı. Ne oluyor lan?
Yukarı atladım.
Ben bir çatı yapacağım agalar.
Aynen böyle, aynen böyle.
İsterseniz gel.
Herkes dip dibe.
Çatıya çıkalım direkt. Çatıya çıkalım.
Tek bombaya ölecek şekilde gidiyoruz.
Aynen öyle. Tamam, sıra sıra tarasınlar bizi. Bu arada yok mu ya birinde şey yok mu Sledgehammer?
Attım. Ha şey mi?
Sledgehammer yok mu Sledgehammer? Zırh bassana diyorum.
Zırh mı?
Evet.
Basamıyorum.
Al sana zırh. Al sana da zırh.
Ben ha şimdi basıyorum. Az önce basamadım.
Ha. Altta yok çünkü zırhın yokmuş. Altta adam var. Sesini aldım.
Nerede?
Ses aldım bir tane. Herhalde o. Evet evet.
Oo, sniper lan. Nereden sıktı o?
Gördüm.
Aşağı şöyle bir yere geldi.
Çatıda.
Düştü.
Çatıda.
Düştü mü? Düştü mü?
Düştü, düştü, düştü. Düştü, tek yedi.
Benimle gel, benimle gel, benimle gel.
Bizim aş.
Bir dakika. Bir dakika bakıyorum ben.
Volkan sen çatıda kal. Sen çatıda kal.
Gidin.
Sen bizim gözümüz.
Gidin, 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 gidin.
Geliyorum, geliyorum.
Buradan giriyoruz.
Oo, sıkıyor, soldan sıkıyor. Soldan, şu binanın solunda. Şurada.
Bana roket attı. İbine gel
Zipline nerede abi zipline?
Soluna gelecek, soluna gelecek.
buraya, gel gel.
Girdim, girdim, girdim.
Zip sağda.
Çatıya geliyorum ben de. Çatıya arkandayım.
Pompalıyı aldım.
Çatıda solda, çatıda solda. Çatıda solda arkadaşlar. Tam önünüze çıkacak adam.
Lan ne oluyor bana? Ne oluyor?
Biri düştü.
Öldüm düştü. İki burada iki.
Ben ben niye bir de aşağı indim?
Biri düştü. Bıçakladım ibneyi.
Arkadaşını kaldırıyor iki.
Nerede, nerede? Yukarıda mı? Onu söyle bana.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Abi çıldıracağım.
Tamam Volkan koyuyor.
Hangi aşağıda abi?
İyi.
En aşağıda mı?
Volkan'ın vurduğu yerde abi ses atıyor ya adam.
Volkan o düştü. Hepsi düştü.
Nice oğlum. Nice. Sniper budur işte. Böyle
Güzel oynandı. Yerde kırmızı sniper buldum. Volkan.
al geldim.
Geldim, geldim, geldim.
<laughs> Ben de geldim.
<laughs>
Ne yapacağız? <laughs>
Selamun aleyküm. <laughs> Aha.
Sanki bir tık geç kaldığın gibi hissediyorum.
Allah ben pembe silah buldum aga.
Aldın ama. Onu, onu çaldın ama.
Aga toplayın. Toplayın abicim.
Ben sana kırmızı sniper buldum amına koyayım.
Topla topla. Topla topla
Aa.
Etrafa dikkat.
topla topla.
on numara. Kırmızı assault buldum.
Nice, ben de pembe silah.
Hayda.
Benim o benim.
Bu adamlar bu silahları nereden bulmuş bu arada?
O, o silah benim koyayım.
Kanka airdrop. <laughs> Airdrop.
Airdrop nerede? Airdrop nerede?
Bir dakika, ben sizin için daha yüksek bir yere çıktım.
M dört yüz otuz üç benim o kırmızı.
Burada bir tane adam öldürdüm de.
Hacı abi şu pingim. Pingim adam. Pingim adam.
Kardeşim bizi niye pikliyorsun? Öldür sniper değil misin?
Güzel kardeşim.
Görev açtım. Göreve gidelim mi?
Bomba attılar.
Oğlum zırh basın da kendinize zırh.
Görev açtım.
Gitme gitme, görev yok, görev yok, görev yok.
Pink zırhla geziyorsun, zırh
Ben
Serkan abi.
basın.
Ben de görev var.
görev açtım ama.
Abi ne bu görev aşkı ya savaştayız.
Beyler zırh basın.
Aa, aşağıda adamlar var. dört kişi.
Hostile troops sighted!
Beyler zırh basın.
Move to that location!
Mark.
Düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm. Şuraya bakın, aşağıya bakın.
Sola geçti biri.
Markla markla kanka. Markla.
Öldürdüm onu. İki kişi girdi. Binaya iki kişi girdi.
Yakın fight'a hazır olun.
Çıkarlar yukarı.
Şurada adam var. Şurada.
Extra machine gun marked!
Geliyorlar ha.
Gelemezler kanka buraya. Yerimiz çok iyi. Bu yeri koruyor, koruyoruz. Bak bak bana bak. Volkan buradan çıkabilir.
Ha.
Biri yukarı çıkıyor mu?
Serkan abi kalkan bassana, adam bir defa daha derse.
Oğlum yok yok, basamıyorum.
Harbi.
Roket geldi. Zipline'ları koruyun.
Reis aşağıda adamlar, aşağıda aşağıda aşağıda.
Oo, dikkat et, dikkat et bak.
Oğlum airstrike, airstrike.
Bombaya dikkat edin, düşmeyin.
Airstrike yolladı. Pezevenk. Bu ne oğlum ya? Oha.
Düşen olursa kaldırırım, sıkıntı yok. Merdivenlere bakıyorum ben.
Çok güçlüymüş bu arada airstrike.
Bayağı iyi bu arada. Oğlum halen geliyor lan.
Ne oluyor oğlum?
Yat.
Dışarıdan atıyorlar.
Oğlum iki kişi yat.
İki tane attı, iki tane attı.
Dışarıdan atıyorlar.
Yatın beyler yatın. <laughs> Patlarız.
Ben düşeceğim galiba.
Dikkat edin şeylere.
Ne oluyor lan?
Zipline'lara.
Gelen giden var mı? Bak ses kasamayabilirsiniz ha.
Volkan nereye geldi?
Ben bakmaya çalışıyorum. Bina yıkılıyor, bina yıkılıyor.
Başkan biz alan dışıyız, alan dışıyız, alan dışıyız.
Zıpla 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 zıpla.
Ne oluyor lan?
Bu ne abi?
Zıpla zıpla.
Binayı yıktı.
Oğlum hepiniz öldünüz mü?
Abi şaka. Öldük.
Binayı yıktı.
Yukarıda, sağında, yukarıda, sağında, yukarıda.
Yok et onları kanka. One more.
Adamlar öldü.
Helal.
One more. One more.
Bir tane daha var aynı yerde, aynı yerde.
Sola geçti.
Ah be,
Pompalıyı.
Arkadan da geldi, arkadan da geldi.
enti, enti, süperdin.
<coughs>
Abi Space'e niye basmadınız Pro'da?
Abi bastım. Boşluk tuşunun ağzına sıçtım.
Ben bina tam düşerken <laughs> köşeden
Abi.
Ben smoke atmıştım kendime.
zıpladım, böyle Space'e bastım. <laughs>
Bir baktım bina gidiyor.
Baba aynısını yapıyoruz. Aynısını. Aynısını.
Sen farkında değil miydin binanın yıkıldığını?
Yok. <laughs> Ben öldükten sonra bastım <laughs> şey Space'e.
Oğlum ben altıma, altıma bir baktım yeri görüyorum. Bina yıkılmaya başladı.
Güzel yapmışlar onu, bayağı iyi yapmışlar.
Aynen.
Oh, dört tane verdi bana puan, güzel. Kaçıncı olduk biz?
Onuncu.